İddianamenin başında Ekrem Başkan'ı suçluyorlar. Zenginleşmek için yaptı diye. Ekrem Başkan'ın siyasete gelene kadarki zenginliği belli, edindiği mal mülk belli, siyasetten sonraki kısmı belli. Sultanbeyli'nin yüzüne bakıyorum ve diyorum ki arkadaşlarımız masumdur. İddianame bir iftiranamedir. Bırakın boş olmayı. Bomboştur. Bomboştur, bomboştur. Var mısın Sayın Erdoğan? Çıkaralım siyasi ahlak kanununu bir günde ve tüm siyasetçilerin, senin de benim de Ekrem Başkan'ın da siyaset öncesinden bugüne kadar kim zenginleşmiş, kimin varlığı artmış, kim haram yemiş millet görsün. Hodri meydan, hodri meydan. Sayın Erdoğan, bak burada ne var? Bak burada ne var Sayın Erdoğan? Burada Özgür Özel'in alyansı var. Hani diyordun ya, siyasete girerken bu vardı. Zenginleşmişsem bilin ki çalmışımdır diyordu. Benim, Ekrem Başkan'ın, bizim izah edemeyeceğimiz tek kuruşumuz yok. Ama sen o yüzüğün üstüne neler koydun be adam? Neler koydun, bunu anlat önce. Efendim, Ekrem Başkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyormuş. Biz onu Cumhurbaşkanı adayı yapmak istiyormuşuz. Bunu iddianameye suç gibi yazmışlar. Be adam, 23 Mart günü 15,5 milyon insan Ekrem İmamoğlu'nu aday yaptı. Suçsa biz bu suçu 15,5 milyon kişi sokaklarda, meydanlarda, sandıklarda işledik. Seçim kazanmaya çalışıyormuşuz. Bugün Türkiye'de yapılan anketlerde en düşük oranla %60'la millet iktidar değişsin istiyor. Senin gitmeni istiyor, huzur istiyor, iş istiyor, aş istiyor. Seni değiştirmeye çalışmak suçsa memleketin %60'ı ortaktır bu suça, ortaktır bu suça.